Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl oynuyoruz?
Şimdi ilk önce kutularımı açmak istiyorum sizlerle birlikte.
Bana arkadaşım hesabını verdi.
Aynen, Çınar'a arkadaş hesabını verdi.
O yüzden bakın benim de benim kostümlü Daryl'ım var.
Aynen, Çınar'ın da kostümü Daryl'ı var. Çünkü bizim arkadaşımız Çınar'a hesabını verdi. O yüzden şöyle ben de kutularımı hızlıca açıyorum arkadaşlar. Daha önceki sezonda kutularım var derken Rosa'nın aksesuarı çıktı.
Oranın kostümü ay aksesuarı çıktı arkadaşlar.
Devam ediyorum. Bizim mega kutuda bir taktiğimiz vardı. Ama hep işe yaramıyor arkadaşlar. İlk altı kez zıplıyor. Bekleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oy canım kutum benim, bak lütfen karakter çıkar, çok istiyor. Oh, altı yazdı.
Aa. Altı mı?
Bakın altı yazdı.
Oh, oh! Ama aksesuar çıkar. Allah! La!
Allah!
La!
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 La! Arkadaşlar Lo çıktı resmen.
La! La!
Lo, lo,
Annemiz geldi. Lo! Lo!
lo.
Lo!
Kutumuzu aç, kutuları açmaya devam ediyoruz.
Kutuları açmaya devam arkadaşlar.
Lu çıktı arkadaşlar.
Aksesu Rosa'nın aksesuarı çıktı. Sonra üstüne de Lou çıktı. Bibi! Bakın destansılarım bitti artık Bibi. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar bugün Supercell'e?
Oh. Supercell ne yapıyorsun?
Bir de bel çıkarmış şimdi.
Aynen.
Ne oluyor?
Oha arkadaşlar ne oluyor?
Gerçekten iyi ki videoyu çekmişim. Lou'yu da sizlerle birlikte çıkartmış oldum. Lou'ya da güç puanları geliyor. Yavaş yavaş.
Lou'yu çıkarttı. İnanılmaz.
Arkadaşlar bugün Supercell çıldırıyor.
Aynen. Lou ve Bibi'yi çıkarttı.
Ben şöyle açıyorum biliyorum. Siz de donuyor birazcık ekran ama Lou ve Bibi çıktı. Birazdan göstereceğim hatta size de. Şöyle biraz yavaş açayım siz de görün. Şöyle. Surge'ı nasıl çıkarttın derseniz eğer. Surge'ı kendim kafadan bir taktik uydurdum. Sonra buradaki büyük kutulardan birinden Surge çıktı. İlk kutumda hem de.
Arkadaşlar inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz. Şu anda şoktayım. Lou ve Bibi çıktı.
Bir tane daha karakter çıksa.
Ya da herhangi bir şey çıksa artık ben şoka girerim.
Ben de. Ben o. Bu çıktı. Bir şey çıkmayacak daha.
Tamam, Lou'umuzun seviyesini arttırırız. Şöyle. Bence de bir şey çıkmaz ama Supercell ne yapıyorsun?
Supercell ne yapıyorsun? Delirdi Supercell.
Supercell çıldırdı. Supercell iyi misin sen? Arkadaşlar bakın şimdi gösteriyorum. Bibi. Bibi. Lou. Görüyor musunuz? Bakın Lou.
Güçlendir.
Bibi. Bibi'yi güçlendireyim hemen. Tamam. Lou'yu da hemen güçlendireyim şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar sizinle birlikte ilk olarak ben şöyle bir Bibi ile oynamak istiyorum. Tek hesaplaşma Ali Çınar. Şimdi ben şimdi arkadaşlarla Bibi ile oynamak istiyorum.
Ben de bir görevimi bitireceğim.
Gerçekten iyi ki videoyu almışım bu kutuları açarken. Lou çıktı ya. Lou nedir?
Bu nedir arkadaşlar?
Farkındayım. Aynen ya. Lou ne?
Efsane bir şey.
Bir de Bibi çıktı üstüne. Allah, bug'a giriyor.
Galiba bir tane şey kaldı.
Ney?
Hmm, sende kromatik.
Kromatik. Değil mi?
Bel kaldı sadece sende galiba.
Galiba ama emin değiliz.
Gale'ın yok. He, aynen.
Gale'ım yok. İki tane kaldı galiba.
Aynen.
Gale ve Belle. Şu anda gerçekten süper bir şey oldu. Bibi'yi de çok istiyordum arkadaşlar.
Oha.
Lou'yu da. Çok güzel, çok iyi oldu. Gerçekten. Ben şunu ben bir şöyle kesmek istiyorum derken kestim.
Arkadaşlar ben de görevimi bitireceğim şimdi.
Şöyle şunu da keseyim ben bir. Evet, şöyle kazandım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kazandım.
Arkadaşlar görevim bitti.
Şimdi bir kez de Lou ile oynayayım. Şöyle güzel tatlış bir Lou'muz var şöyle. Dondurması yukarıdan düşüyor. Güzel, şirin bir Lou'muz oldu artık arkadaşlar. Şöyle bilgisayarın da şarjından çıkardım.
Arkadaşlar inanılmaz Lou çıktı. Biraz donmuş olabilir.
Aynen.
Ayşe'de de dondu.
Allah. Hayır, ölmeyeceğim.
Knockout'la da oynarız bununla.
Aynen, knockout da oynarız arkadaşlar. Ama öldüm. Çünkü birazcık oyun kastığı için öldüm. Oyun bende de biraz kastı açıkçası.
Lou ile şimdi bir şey oynayalım.
Çınar'la birlikte birazcık knockout oynayalım biz. Şöyle. Azıcık oyun donuyor arkadaşlar. Bakalım kaç dakika olmuş, ben bir bakayım. sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Kabul et. Arkadaşlar ben hemen şunu diyeceğim de. Şunu ben bir low yapmak istiyorum arkadaşlar. Low yapmak istiyorum. Çok tatlış bir low'umuz var ama. Bibi de yapabilirim açıkçası. Bibi kalsın. Ben Bibi olmak istiyorum. Bir saniye.
Yuh arkadaşlar ne çıktı?
Süper karakterler çıktı gerçekten de. Knockout seçmeyi unuttum. Heh. Tamam, knockout oynayalım arkadaşlar. Gerçekten ha hala Lou ve Bibi nasıl çıktı anlayamıyorum. Bir de üstüne Rosa'nın aksesuarı çıktı.
Aynen.
Bakın takımımızda da Lou var. <laughs> Dikkat dikkat.
Zor biraz arkadaşlar.
Biraz zor hakikaten. Ben öldüm, zehirlendim. Sizde donuyor olabilir gerçekten de. Ama şu anda gerçekten Lou çıktı bak. İnanmazsanız gerçekten ama. Lou çıktı.
Aynen bu çekti. Lu.
Hadi ama Lou, Lou, Lou. Bak sen bana çıktın. Kalbimi kırma.
Ben mister P olayım.
A, aynen.
Hadi.
Ah be. Neyse arkadaşlar, sorun yok.
Aynen arkadaşlar.
Artık destansılarım da tamamlandı. Sesim kesik gelmiyordur umarım şu anda. Çınar öldü. Hı. Gidin, ben ölüyorum. İmdat, ölüyorum. Evet. Ben.
Supercell bugün çıldırdı.
Allah. Hadi. Ah be. Çınar, istersen biz şey yapalım.
Supercell.
Çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar.
Tamam, ben mister P olacağım.
Öyle ben de Lou olmak istiyorum bir kez daha. Biliyorsunuz mister P Lou'yu yapma, yaptırtmıştı Jessie'ye.
Bir tane kutunun içinde buldu. Böyle.
Hmm.
Aynen, ben izlemiştim.
Benim izlediğim bir tane daha animasyon vardı. Orada mister P Jessie'ye Lou'yu yaptırtmıştı diye biliyorum da ben.
Hmm.
Şöyle gidelim yeni Lou'muzla.
Oh, gelmedi.
Ben o mega kutu parladığında hakikaten şey sandım.
Ne?
Aksesuar falan zannettim.
Ben de.
Meğer karaktermiş. Çok şaşkınım şu anda gerçekten de.
Nasıl çıktı ya? Biz bir lag yapalım.
Ne lagı?
Hmm, şey lagı.
Allah. Az kalsın üstüme düşüyordu. Şu kutuları kıralım Çınar.
Aa, Tikin kafası.
Allah! Ah, tamam. Tik ölsün. Şöyle ultimi atayım ben de şu Daryl'a.
Bak şöyle aga.
Çok güzel bir şekilde kazandık.
Bir tane çizgi çıkıyor, çiziyorsun.
Evet.
Sonra onun önüne çimenler koyuyorsun.
Evet.
Sonra Colt onu onları kırıyor aksesuarıyla.
Hmm. Hmm.
Sonra
Çimenleri mi? Sonra Lou ultisini atıyor. İçinden mi geçiyor duvarın?
Mortis içinden geçiyor.
Ama onun için birkaç tane daha karaktere ihtiyacım.
Üç karakter.
Aynen. Lou, Colt, Mortis.
Bizde onlardan var tabii ki de.
Aynen.
Yaparız. Bir video çektiğimizde yaparız arkadaşlar.
Aynen, onun için Kerim de olması gerek. Neyse ben bir de Bibi olayım çift hesaplaşmada.
Şey arkadaşlar, bizim Okan diye arkadaşımız var. Onu tanıyorsunuz.
Tanıyorsanız eğer bizim kanalımızı izleyen biri.
Hı hı.
Okan, Okan Deniz soyadı. Tamam mı?
Arkadaşlar bir de kara, oyununun normal ismi Okanistan. Bir de Roblox çekiyoruz ya. Adı Okanistan sekiz.
Neyse hadi hazır ver Çınar.
Tamam.
Ne alacağım?
Arkadaşlar.
Surge. Bu arada Surge'ü bizim Okan diye arkadaşımız çıkardı. Okan verdi Çınar'a bu hesabı. Eğer bu hesaba tüm efsanevileri veya Leon çık Leon'u çıkartırsak yüz yetmiş taş on sekiz yaşına falan gelince. Eğer tüm efsanevileri çıkartırsak iki bin taş alacakmış.
Bir de tüm elmasları çıkardı.
Kendisi bize öyle dedi.
Ay, bütün karakterleri çıkartırsak da bir milyon.
Aynen. bir milyonmuş. Bütün karakterleri çıkartırsak da. Çınar dikkat et. Dikkat et. Dur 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 dur. Dur dur. Ah be. Çınar kaç kaç kaç. Tamam Çınar, sorun yok şu anda. Dur dur, o çimenlerde birileri olabilir. Çimenlere çok girme. Ortada çimende Jackie var. Jackie değilmiş, Shelly'ymiş ama yine de varmış ya. Git.
Kafasına meteor düşmedi.
Ah.
Oh, ittin onu iyi ki.
Şöyle. Süper bir şekilde yukarı çık Çınar. Yukarı kaç, yukarı kaç. Çınar ya. Meteor seni öldürmezdi ki. Neyse canın azdı. Tamam.
Ben de on bir bin kupa olmak üzereyim.
Yok arkadaşlar, ne olayım? Sprout olayım bir.
Şimdi de olayım. <laughs> Çok güzel.
Lou'yu çıkarttın Ayşe'nin, inanamıyorum.
Aynen. Hem Rosa'nın aksesuarı hem Bibi hem de Lou. Gerçekten bu ne? Allah. Allah ya. Of. Neyse kaç Çınar. Kutu kırmana gerek yok. Kaç. Kutu kırmana gerek yok. Kaç kaç.
Ben seni almak.
Tamam geldim. Geldim Çınar gel. Çok tatlı bir karakter ama Lou da. Şöyle. Bakarsak eğer şöyle.
Hı. Ben çektim ama.
Ay.
Sen ettin.
Ah, ayı attım ultimi.
<laughs>
<laughs> Ayı.
Öldü ayı.
Ayı Stu'dan öldü ayı. Şurada birisi var mı diye bakacağım. Allah! Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Çınar öleceksin muhtemelen sen. Geliyor, geliyor. Lou geliyor. Ay. Lou ne? Lou ne? Lou ne?
Sende de o var.
Ay.
Nasıl Lou'yu çıkarttın Ayşe?
Bak bilmiyorum. Bilmiyorum. Şans işte. Şans, şans, şans. Tamam ben şans. Ben çok şanslıyım. Tabletimdeki hesabımda da binli kupalarda savaş kutusundan Leon çıkarttım ya.
Lou'yu nasıl çıkarttın peki?
Ben dünyanın en şanslı kızı olabilirim. Çık. Evet.
Aa!
Hayır. Ah.
Meteordan öldün.
Ama sıkışmıştım.
Aynen.
Yedi kupayı alayım. Şundan bir kutu daha geldi. Bunu da açayım.
Karakter çıktı. Nasıl geldi ya?
Aa. Arkadaşlar. Em şey videosu da zaten. Kutu açma videosu. Ben de şunu açayım dedim. Süper. Çok güzel oldu ayrıca.
Şimdi videoyu bitireceğiz mi?
Hayır. Ben Bibi ile son bir maç oynayayım.
Bir.
Bitiririm.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğenenlere, abone olanlara istediği karakter çıksın.
Abone olanlara istediği karakter çıksın.
Bu arada ve bildirim zilini açanlara istediği karakter çıksın.
Efsanevi çıksın.
Amin.
Bir de Leon çıksın.
İstediği karakter çıksın. Amin.
Ben Leon istiyorum. AYŞE çok şanslı. Ne atıyorum? Ben buradaydım.
<laughs>
Ya! Duvar kuydu, kurdum. Sorun yok.
Son anda mı? Allah! Ölüyorum Çınar ben. Kaç. Allah! Dayan! Ultim var Çınar. Hayır! <laughs> Neyse.
Sıkışmış.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Bugün. Doğru.
Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Hoş.
Hoşça kalın.